Merhaba çocuklar. İnşallah iyisinizdir. Bugün matematikten beşinci ünitenin konusu geometrik cisimler ve şekiller. Bugün geometrik şekillerden bahsedeceğim. Şimdi <clears throat> geometrik şekillerden üçgen, kare, dikdörtgenden bahsediyorum. Önce üçgeni anlatalım. <clears throat> Üçgenin özelliklerinden konuşalım. Çocuklar, üçgen üç köşeden oluşuyor. Üç de kenarı var. Üç köşe ve üç kenar. Şimdi üç köşe dediğimiz yeri neresi? İki kenarın birleştiği yerlere köşe diyoruz. Köşe, köşe, köşe. Köşelerin birleştiği çizgiye kenar diyoruz. Kenar, kenar, kenar. Demek ki üçgenin üç tane köşesi var, üç tane de kenarı var. Şimdi bu geometrik şekillerle ilgili bilmemiz gereken çok önemli bir yer var. Üçgen olsun, dörtgenler olsun, dikdörtgenler olsun. Bunlar köşeleri büyük harfle gösterilir. Büyük harf. Büyük harfler kullanılır. Köşelere büyük harfler kullanacağız. Mesela hangi harfi söylersek söyleyelim fark etmez. Mesela A, B, C. Bunları okurken A köşesi, B köşesi, C köşesi diye söyleriz. Kenarlarını okurken ise köşelerin birleştiği uzunluklar olarak A B kenarı, B C kenarı ve A C kenarı diye söyleriz. Üçgenle ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Geçelim kareye. Üçgendeki gibi karenin de yine köşeleri var ama kare olduğu için dört köşesi, yine dört kenarı var. Köşeler iki kenarın yine birleştiği yerlere köşe diyoruz.
İki köşenin birleştiği uzunluğa kenar diyoruz. Birkaç tanesini yazalım. Kenar, kenar. Şimdi üçgendeki gibi aynı şekilde karede de büyük harfler kullanılıyor. Ne diyelim mesela? K, L, M, N diyebiliriz. Yine K köşesi, L köşesi, M köşesi, N köşesi diye söylüyoruz. Kenarlarını okurken aynı şekilde K L kenarı, L M kenarı, M N kenarı, K N kenarı diye okuyoruz. Dikdörtgende ise karenin aynısı dikdörtgen için de geçerli. Artık işler kolaylaştı. Yine buralara köşe diyoruz. Hepsini yazmaya gerek yok. Yine iki köşenin birleştiği yere
Bağırıyorsan babası sakın bağırma.
kenar diyoruz. Yine dikdörtgende de büyük harflerle köşeleri isimlendiriyoruz. Mesela D E, buna S diyelim, buna da Y diyelim. Fark etmiyor. Yine okurken D köşesi, E köşesi, S köşesi, Y köşesi. Kenarlarını okurken de D E kenarı, E S kenarı, S Y kenarı, D Y kenarı diye okuyoruz. Şimdi çok kolay bir konu. Üçgen, dikdörtgen ve kare şekilleri günlük hayatımızda da şuradan bilgisayardan hazırladığım birkaç tane örnek var. Günlük hayatta da bu e, geometrik şekilleri çok kullanırız. Bu şu anda en kolay bir bölümü. Diğer özelliklerini bir dahaki videoda anlatacağım. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.